Merve, hoş geldin. Ee,
Merhabalar Suna, nasılsın?
teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Uzun zaman sonra ilk defa yayına çıkıyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bunu söylemek isterim şimdiden.
Süper. Ee, şimdi e, biraz uzun sürdü seansımız ama e, hemen sana sözü veriyorum ben. E, kolay gelsin diliyorum.
Teşekkür ederim. Herkese merhabalar, ee, iyi akşamlar. Ben Merve Güngör. Ee, öncelikle davetiniz için ben teşekkür ederim. Ayrıca ilk etkinliğinizde teknolojide kadın hareketi konusuna yer vererek bu hareketin bir destekçisi olduğunuz için sizlere ayrıca teşekkür ederim. Ayrıca komite ekibine çok sevgiler buradan. Ee, ben önce eklemek isterim. SistersLab isimli bir sivil toplum kuruluş çalışanıyım ben. Ve etkinliğe de SistersLab'i temsilen katılıyorum. İş hayatım dışında bir yandan sosyoloji okuyorum. Ee, aynı zamanda göçmen kadınların güçlenmesi için çalışmalar yapan İrlanda menşeli We for Women isimli bir oluşumda gönüllü olarak yer alıyorum. Ee, kalan vaktimde de artık ne kadar kalıyorsa buz pateni ve tekerlekli patene değerlendiriyorum. Ee, Merve Güngör'ü bu şekilde tanıtabilirim ben. Ben bugün e, teknoloji sektöründe kadın temsiliyeti konusunu ele alacağım. E, ancak bu konuyu sektörde çalışan birisi olarak değil, bir sivil toplum kuruluşu çalışanı olarak ele almaya çalışacağım. E, çünkü ben teknoloji sektöründe veya genellersek STEM alanlarında kız çocukları ve kadınların temsiliyetinin artması ve güçlenmesi için faaliyet gösteren bir, bir sivil toplum kuruluşunda çalışıyorum. E, bahsettiğim siz, e, sivil toplum kuruluşu Sisters veya Bilim ve Teknolojide Kadın Derneği olarak da duyabilirsiniz. Öncelikle teknolojide kadın temsiliyeti ne durumda? E, STEM alanlarında kadın sayısı neden az? Bu sorulara elimden geldiğince yanıt vermeye çalışacağım bu yayında. Şöyle başlayabiliriz. Zaten sektörde yer alan çok kişi vardır diye düşünüyorum şu an aramızda. Sizler de biliyorsunuz ki STEM alanlarında kadın temsiliyeti erkeklere oranla oldukça düşük. Deyip geçmek istemiyorum. Birkaç veri de paylaşmak istiyorum sizlerle. iki bin on sekiz Türkiye Endeksi raporuna göre Türkiye'de teknolojide kadın oranı yüzde dokuz nokta bir. Bu da şu anlama geliyor. Teknoloji sektörüne çalışan her on kişiden bir kadın, dokuz erkek. Bir diğer veri ise STEM alanında, yani bilim, teknoloji, mühendislik, matematik alanında okuyan ve bu bölümlerden mezun olan kadınların oranı yüzde otuz yedilerdeyken mezun olanların eğitimini aldıkları alanlarda kariyer hayatına devam etme oranı ise yüzde onlara kadar düşüyor. Ee, büyük bir düşüş söz konusu aslında. Peki Peki neden kadın oranı az? Neden STEM alanlarına erkek egemen alanlar diyoruz? Aslında bu sorunun temelinde kız çocukları STEM, STEM mesleklerine ne kadar yönlendiriliyor veya ne kadar nitelikli eğitime erişebiliyor? Buna değinmek lazım önce diye düşünüyorum. Çünkü kız çocuklarının STEM eğitimlerine erişimi demek aslında uzun vadede kadınların STEM alanlarında var olabilmesi demektir. Uzun vadede teknolojide daha çok kadın görmek demektir diye düşünüyorum. Bunu şu şekilde açıklayabilirim. E, biliyorsunuz ki toplum tarafından her şey cinsiyetlendiriliyor. Renkler, meslekler, hobiler, oyunlar, kıyafetler erkek ve kadın cinsiyetlerine göre ayrılıyor. Ve STEM mesleklerinin de cinsiyetlendirildiğini görüyoruz. Bu mesleklerin yalnızca erkeklere uygun olduğunu düşünen, bu meslekleri yalnızca erkeklerin yapabileceğini düşünen bir toplumdan bahsediyoruz, bir zihniyetten bahsediyoruz. Dolayısıyla STEM mesleklerine, STEM mesleklerine yönelik cinsiyetçi önyargılar kız çocuklarının eğitim hayatı süresince belirli alanlara yoğunlaşmasına veya çevrelerindeki insanlar tarafından yoğunlaştırılmasına, yönlendirilmesine neden oluyor. STEM alanlarına yönelme konusunda özgüven düşüklüğü yaşamalarına sebep oluyor ve sonuç olarak bir şekilde STEM alanlarının dışında kalmalarına sebep oluyor. Yani diyecek olursak aslında belki öğretmenlerin olumsuz önyargıları, belki ebeveynlerin de STEM alanlarını erkek işi olarak görmesinden dolayı çoğunlukla oğlan çocuklarını bu alanlara yönlendirmesi veya belki de bu alanlarda çalışan rol model kadınların yeterince ön planda bulunmaması kız çocukların, genç kadınların bu alanlardan kaçınmasına sebep oluyor. Bu sefer de saydığım veya belki daha sayamadığım problemlerden kaynaklı eğitim hayatının erken dönemlerinde bir dengesiz dağılım oluşuyor ve bu e, ve bunun etkisini özellikle tercih dönemi, üniversite dönemi gibi görmeye başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Dediğim gibi STEM alanlarındaki meslekler, aileler, toplum, karar mekanizmalarındaki aktörler tarafından erkek işi olarak görülüyor ve bu ve bunun gibi etkenler sonucunda erkek öğrenciler mühendislik fakültelerine, kadın öğrenciler de daha çok sosyal bilimler fakültelerine yöneliyor ki burada bir ayrışma söz konusu. Bu durumda aslında sektördeki erkek egemen yapının sebebini açıklıyordur diye ben düşünüyorum. Madem bir sorunu ele aldık, bu soruna yönelik neler yapılabilir? Bundan da bahsetmek isterim. Yani kız çocukları ve kadınların STEM alanlarına yönlendirmek ve bu alanlarda onları görünür kılmak için neler yapılabilir? Bu soruya cevap vermeye çalışacağım.
Öncelikle okullarda çok büyük değişimlerin yaratılabileceğini ben düşünüyorum. Okul yıllarında kız öğrenciler daha fazla STEM alanlarına yönlendirilirse uzun vadede STEM alanlarında çalışan kadın erkek oranının eşitliği başarılabilir. Ki kız çocukların bu alanlara teşvik edilmesi noktasında okullardaki öğretmenlere, ebeveynlere veya çevrenizde bir kız çocuğu varsa sizlere, bizlere bile büyük görev düşüyor. Yine liseden devam edecek olursak lise öğrencisi kız çocuklarına yönelik de STEM mesleklerini tanıtmak amacıyla okullarda daha fazla etkinlikler yapılabilir. STEM eğitimleri yapılabilir, yapılabilir, rol model buluşmaları yapılabilir. Buna benzer projeler biz Türkiye'de görüyoruz. Hatta son zamanlarda da e, sayı oldukça artmaya başladı. Bunlar da güzel gelişmeler. Ve yine aslında konuşmaya ben başladığımdan beri üstüne durduğum şey, fark etmişsinizdir ki cinsiyet eşitliği. Çünkü aslında tüm amacımız, yani amacımız derken burada tek SistersLab olarak değil, bizimle aynı alan, aynı amaç doğrultusunda çalışan kurum, kuruluş, şirket, dernek, kadın birimleri, herkes, herkesin amacı cinsiyet eşitliğini sağlamak. Ve cinsiyet eşitliğini sağlamak için yalnızca STEM çalışmaları değil, toplumsal cinsiyet eşitliği çalışmaları da e, yapılması gerekir. Hem kız çocuklarına, hem kadınlara, hem de çevrelerindeki aktörlere bilinçlendirme çalışmaları yapılması gerekiyor ki e, yapılması gerekiyor ki artık şunu öğrenelim ve öğretelim. Mesleklerin, renklerin, sporun, hiçbir şeyin cinsiyeti yoktur. Bu kalıpların bizleri sınırlandırmasına izin vermeyelim. Bu kalıpların seçimlerimizin önüne geçmesine kesinlikle izin vermeyelim diye düşünüyorum ben. Bir diğer e, değinmek istediğim konu ise, konu ise hep birlikte neler yapabiliriz? Teknolojide Kadın Hareketi'nin destekçisi nasıl olabilirsiniz? Birincisi, birlikte, yani hep birlikte toplumsal cinsiyet eşitliği farkındalığını artırabiliriz. Ve bu farkındalığı artırmak demek aslında kadınlara yönelik ön yargıların ortadan kalkması demek ve uzun vadede sektörde daha fazla kadın görmek demek. İkincisi, ister cinsiyetçi ifadeler kullanabiliyoruz. En basit kullandığımız dili değiştirmeye çalışabiliriz. Bilim adamı değil, bilim insanı, iş adamı değil, iş insanı veya STEM mesleklerinde erkekler daha başarılıdır. Veya işte erkekler bale yapamaz çünkü bale yalnızca kadınlara uygun bir alandır gibi buna benzer kalıplaşmış yargıları değiştirmeye çalışabiliriz hep birlikte. Üçüncüsü ise çevrenizdeki kız çocuklarına STEM mesleklerini tanıtabilirsiniz. Onları bu alanlara teşvik ederek onlara destek olabilirsiniz.
Bunun dışında bir diğer değinmek istediğim konu ise özellikle teknik ve teknolojik konuların ele alındığı etkinliklerde sadece erkek konuşmacıları görüyoruz. Ben buradan hazır yayındayken komünitedeki tüm topluluklara sesleniyorum. Etkinliklerinizi planlarken cinsiyet eşitliğine dikkat ederek sizler de bir farkındalık oluşturabilirsiniz. Dört konuşmacı varsa iki erkek, iki kadın konuşmacı şeklinde planlayabilirsiniz. Bu şekilde hem kadınların görünürlüğünü artırmış olursunuz, hem de cinsiyet eşitliğine dikkat çekmiş olursunuz. Ben sanırım konuşmamı biraz hızlı bitirdim, hızlı konuştuğum için ama şöyle toparlayacak olursam, ben bugün e, bu konuşmayı STEM'de kadınların güçlendirilmesi için çalışan bir sivil toplum kuruluş çalışanı olarak yapmaya çalıştım. Belki sektörde çalışan bir kadın gelseydi sektörde maruz kaldığı eşitsizlikleri daha somut bir şekilde anlatabilirdi sizlere. Veya belki de çalıştığı şirketin toplumsal cinsiyet eşitliği politikası olduğu için şirketin kadın erkek sayısını eşitlemek adına çalışmalar yaptığını da anlatabilirdi. Ancak ben tamamen bu alanla ilgili yazılmış yazıları, makaleleri okuyarak edindiğim bilgileri sizlere aktardım e, ve sizlerle verilerle paylaşmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, Merve, biz teşekkür ederiz. Ee, şimdi e, bir arkadaşlara sormak isterim. Sorusu olan arkadaşlarımız var mı sana da?
Tabii. Ben hazır bir de şunu da aslında bildirmek isterim. Biz şu an SistersLab olarak e, bir buçuk ay önce YouTube'a giriş yaptık.
Tabii ki.
İki farklı canlı yayın serimiz var. Birinci canlı yayın serisi İlham Veren Kadınlar isimli. Her pazar günü STEM alanlarında çalışan ve başarı hikayeleriyle ilham veren kadınları davet ediyoruz. Ve tercih dönemine biliyorsunuz üniversite sınav sonuçları açıklandı ve şu an tercih dönemine sanırım girdik. Tercih dönemine yönelik e, meslek seçim dönemindeki kızları ve kadınları, e, kadınlara STEM mesleklerini tanıtacağımız canlı yayın serisi başlattık. Mesleğin Tanıt isimli ve bu canlı yayın serilerini STEM alanlarına çalışan kadınlarla yapıyoruz. STEM alanlarında çalışan kadınlar kendi mesleklerini tanıtıyorlar. Eğer çevrenizde varsa yönlendirebileceğiniz, kesinlikle öneririm yönlendirmenizi. Bizleri zaten direktmen SistersLab yazarak YouTube'da bulabilirsiniz. Yayınlar herkese açık olduğu için herkes e, izleyebilir.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, sorular kısmına bakıyorum ama şu anda e, soru sanırım gelmedi. E, Merve, katıldığın için çok teşekkür ederim. Ayrıca tüm katılımcılarımıza da e, çok teşekkür ediyorum dinledikleri için bizi.
Ben teşekkür ederim.
E, ilk eventimizi de bu şekilde sonlandırmış olduk. E, görüşmek üzere, iyi günler dilerim.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.